Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kardinal Farm'ı yapacağız. Neden Kardinal Farm'ı yapıyoruz? Aslında şöyle yani. Şimdi 50 milyarlık çar dizdik böyle IB9'lu falan. Bakalım buradan işte günlük 10M kassak kârdır diyormuşum. Şaka şaka, tabii ki böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi neyse, chatte aletler çok gergin. Uzun zamandır Knight videosu çekmiyorduk. Şimdi Knight'ta Vega'ya bizi başlattılar. <clears throat> P Nazım diye bir arkadaş var. O başlattı buraya. Ama enteresan bir şekilde hep beraber oynarız dedi. Kendisi şimdi Destan'a geçti bir anda. Sonra Oğuzhan falan vardı. Onları da Destan'a geçiriyormuş. Herkesi Destan'a geçiriyor. Ben anlamadım. Bizi başlattı. Pusmus çektik. Para yatırdık falan. Ama ben Vega'da mutluyum gerçi. Şu an geçme niyetim yok. Evet arkadaşlar, yani Destan da güzel bir sunucu ama şimdilik biz buradayız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Cardinal Jewel'den 37 tane çıkmış. Yani aslında çok güzel para var burada. Tanesi 100k desem bunların. 37 tanesi ne yapar? 100k çarpı 37'den normalde 3.7M yapar. Ama tabii ki de şimdi herkes sazan gibi atlayacak. Tabii ki bu olayı çok sevdiğim için chatte hemen 100 mü diye panik atağı tutacak <laughs> herkesin. 37. <laughs> Ne 37 ama oğlum, nasıl bir matematik var? Tanesi 1 M mi? Şaka tabii ki arkadaşlar. Bu arada tanesi 10k. Esprido. Yani 37 <laughs> tanesi 370k. Oğlum bir silah yandı ya. Neyse zaten tek atıyoruz. Şimdi silah yanınca oyuna yeni bir özellik gelmiş. Mana gidiyor bu arada. Bayağıdır Knight videosu çekmiyorduk arkadaşlar. Dedim bir Knight videosu çekeyim. Hani YouTube'a niye atmıyorsun, işte YouTube'a video at falan gibi yorumlar geliyor. Ama nasıl talep var yani, öyle böyle değil. İnanılmaz talep vardı. Ben de dedim çekeyim. İlle de çek çek diyorlardı. Şimdi çekimlere başladık. İlk video olarak böyle bir video çekeyim dedim. Yani nasıl içerikler istersiniz diye size sorayım dedim. Oğlum fena şimşekler çakıyor. Bir yağmur yağıyor var ya. Yani evde tek olan böyle şimşekten yağmurdan korkan kardeşlerimiz varsa bir gök gürüldüyor, aman aman yani. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Winter is coming bu arada. Onu geçtik. Videoya söyle dislike atmasınlar. Ya canları sağ olsun ya. Biz hiçbir zaman bugüne kadar kimseye like atmış, dislike atmış diye bir şey demedik arkadaşlar. Bizi bilen bilir. Şimdi ne anlatıyordum ben ha? Yani böyle kumar videoları mı istersiniz? Efendim söyleyeyim gem kırma falan, yani o tür şans oyunları mı istersiniz? Nasıl bir şey istersiniz mesela? Ha bunları da yoruma yazarsanız ben de o tarzda videolar çekeyim diyorum. Şimdi Knight videosu çek diyorlar ama ne çekeyim abi yani? Anladın mı? Çekeceğim, çekemiyorum da. Şimdi ne yapayım? Yıllar sonra oturup gidip Cardinal Farm'ı diye video mu yapayım yani ben? Yani olmaz ki, biz artık o kadar yıllardır oynuyoruz. Zaten bunları yaptık. Farm videosu diye video çekmek artık çok basit geliyor yani. Hani biz artık belirli bir seviyeye gelmiştik çünkü bir ara bunların hepsini de çektik ettik yaptık zaten.
Şimdi aynı şeyleri tekrardan çekmek bana biraz saçma geliyor açıkçası. <clears throat> Ama çeken de çekiyor işte, güncel farm müncel farm deyip. Gördüğünüz gibi çok seri atıyor ama daha bir emlik bile atmamış. Yazıklar olsun yani. Bu arada bir etkinlik var arkadaşlar. Onları da anlatayım size. Şu Feather of Hellfire'dan 100 tane toplarsanız 5 Dex, 5 Int, 5 Magic Power gibi özellikler veren bir title veriyor size. Haberiniz olsun. Şuradan Achievement'tan da onları kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ayrıyetten bunları günlük kırarsanız 10 tane işte böyle Contribution Gem'i bilmem ne petmet ekstra bir şeyler veriyor. Her gün kasıp kırabilirsiniz. Şimdi biz Vega'da başladık. Vega'da Nation var. Low demiş. Ben de bilmiyorum kardeş. İtemleri gösterelim. Fobuç var. Mithril var. IB9 var. Judy Belt var. Iron Neck var. Bir de şu an küpemiz yok. Ardream oynadığım için Kok vardı. Diğer şeyi yaptık. <clears throat> Yani Ardream bu arada çok zevkli. Hani Ardream'le ilgili bir video çekebilirim. Ardream beni bayağı sardı ya. Niye bilmiyorum da. Acayip keyifli yani. Ha, zevk alıyor muyum? Alıyorum yani. Ardream'den bak doldurursa beni çok büyük sıkıntı yaşayacak mesela şimdi. Beni doldurdu. Ben bunun manasını falan çekeceğim şimdi sürekli. İzle. Atak kırma attı. İzliyorsunuz şimdi buraya gençler. Bu adam mesela hayatı kaydı. Yani çok büyük bir hata yaptı. <clears throat> Bunu sürekli manasını çekeceğiz şimdi. Bu şekilde. Atak kırma istediği kadar atsın. Bak şimdi atağımızı kırdı mesela. Ben şimdi bunlara farm da yaptırmayacağım burada gençler. Gördüğünüz gibi avucunu da kaçıracağım. Çünkü ben adama karışmadım. Adam geldi bana durduk yere karıştı mesela. Bunlara artık ağaç farmı zindan olacak yani. Ya benim ne kadar sağlam bir çarım olduğunu zaten görüyorsunuz beyler. Şimdi tek başıma slotu boşaltıyorum hemen. Hazır mısınız? Boşaltayım mı slotu chat? Hazır mıyız şu an? Elit bir Warrior'ı en son Destan'da izlemiştiniz yani. Çok sağlam bir Warrior'ımız vardı. Boşaltayım mı slotu, istiyor musunuz? Neyse lan hadi kassın lan. Gene acıdım hadi. Videodayım şimdi, bir şey yapmayacağım. Videodan sonra görüşürüz kardeş. Bekle. Nerede kalmıştık? Kardinal kesiyorduk mesela. Evet. <laughs> Zindan farmer. Kardinal de kardeş mesela bu şekilde çöp möp atıyor. Çöpüydü, bokuydu, püsürüydü. Bak Priest Breaker attı mesela. Bunlar dehşet para yani. Anladın mı? Bunları biriktiriyorsun. Başka ne atıyor? Çer atıyor, çöp atıyor. Domenico da bizim sunucuda oynuyor bu arada ha. Haberiniz olsun. Cardinal Jewel atıyor. Tanesi 10K bu arada. Eskiden 100K'ydı. 10K'ya düşürdüler. <clears throat> Yo, zararına farm değil. Şöyle yani burada senin pot masrafın zaten çıkıyor. Pot atıyor çünkü.
İşte bunlar yani artık para etmiyor. Bunu düşürmüşler GB'nin değeri düşmesin diye. Direkt nakit para diye herhalde. Ama zaten tek vuruşta alıyorsun. Mavi pot zaten atıyor sana Potion of Soul. 1K'da para atıyor. Yani şu slotta zarar etmek için aklını kullanamayan bir insan olman lazım. Acayip hareketler yapıyor olman lazım. Yani zaten tek vuruşta kesiyorsun kral yani. <clears throat> Yani ekstradan bir şey yok. Zindanke. Bak şimdi ne yaptık mesela bak. Bunlar bize şekil koydular demin kral. Mesela onun kutusu bende. O adam bana o malisi atmayacaktı kanka. Yani dediğim gibi hayatının hatasını yaptı o malisi atarak. Ben şimdi bundan kutuları alıyorum. Mesela bana orada eğer karışmasaydı ben adama hiçbir şey yapmayacaktım. Bak bir anda deskent olup beni kesecek. Ulan ben yer miyim mi? Yer mi bunun numaraları Anadolu çocuğu? Süperimi, malisimi, her şeyimi atıyor. Ben normalde bunlara karışmıyordum. Ama bu adamlar bizi sıkıntıya soktuğu için bak şimdi beni kesebileceğini zannediyor ama yanılıyor. Hoppa, gördün mü? Drift yapa yapa kaçtık. Şimdi buradan hemen bir tane daha kürümüzü aldık. Şeylerimizi içtik. Bir daha içtik. <clears throat> Şöyle 80'imizi koyduk. Evet arkadaşlar. Şimdi yani kendilerini sıkıntıya soktu. Rahat rahat farm yapıyordu ama ben yanından geçerken bana malis attığı için tıkıntı. Hani sıkıntılar oldu bir takım. Arkadaşlar şimdi geldik buraya. Asaslar geldi, destek birimler. Ama tabii ki bir debuffer ve bir warrior olduğu zaman kimse bir şey yapamıyor maalesef. Çünkü debuffer torment'i koyduğu zaman <clears throat> warrior zaten yok ediyor. Bak mesela çok sağlam bir warrior geliyor, görüyorsunuz. Kimmiş bu? Jelibon mesela. 83 rap 1 bak. Sunucunun en sağlam warrior'larından. Chitin seti de var. Chitin shell. Neyse. Şimdi devam ediyoruz abi. Arada bir IC'leri atıyoruz. Çünkü onlar bize durduk yere sataştıkları için kanserlemeli okçu şekli. <laughs> Evet arkadaşlar, kardinallerimizi kesiyoruz. Bakın Hellfire atıyor. Hellfire etkinliği varken Chitin. Aynen. Normalde aslında Kitin diye okunuyor sanırım o chitinler. Ama herkes chitin chitin dediği için herkes hala chitin chitin demeye devam ediyor. Aslında kitin diye okunuyor sanırım. Google Translate'e yazarsanız görürsünüz zaten. Yine aynı şekilde bu da Iron Necklace ama Iron Neck diyorlar mesela. Yazıldığı gibi okuyorlar ama bunlar normal şeyler. Evet arkadaşlar, yine bomboş bir video çektik. Böyle boş videolar çekip YouTube'a atayım diyorum ki oyuna başladığımızdan haberi olsun milletin. İzlemeye falan gelebilirler diye düşünüyorum yani. Bakın şimdi mesela asaslar geliyor. Beni kesebileceğini zannediyorlar mesela. Bak şimdi izle.
İzliyorsunuz arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi duvara sıkışma taktiğiyle bak mesela fake attım. Orada ton atamadığım için. Şimdi mesela ne oldu orada? Kendimizi duvara sıkıştırmak suretiyle arkadaşlar sıfatül eşkal zaten bir anda farklı bir şeye <laughs> geçti. Ha niye orada duvara sıkıştırma gibi bir şey oldu? Ton atacaktım. 3000 can vardı, ben de anlamadım. Neyse. Bunu tabii ki yayında içerik olsun, komiklik olsun diye YouTube videosunda. <laughs> Night Knight demiş mesela, konuyu değiştiren. Aynen. Ya o şekilde kardeş, yani çok takmamak lazım. İsteyen istediğini desin. Şimdi bu şekilde gruba alarak tecavüz kaçınılmazsa zevkini çıkaracaksın zaten. Duvara Karşı diye bir film vardı. Oradaki bir sahneyi canlandırdık. Evet. Biraz öyle oldu. Şimdi arkadaşlar videomuz zaten 9 dakika 30 saniye olmuş. Bu kadar uzun bir video çekmeye gerek yok. <clears throat> Biz Knight'a başladık tekrardan. Çarı dizdik. Şu an Vega'da oynuyoruz. Mordor diye bir karakterimiz var. Efendime söyleyeyim. İzlemek isteyenler beyin ölümü <laughs> gerçekleşti. İzlemek isteyenler gelip Twitch'ten izleyebilir. Videoyu da çok uzatmayalım. Efendime söyleyeyim. Videoyu çok uzatırsak çünkü izlerken canınız sıkılabilir. Farklı şeyler yaşanabilir. Farklı şeyler olabilir. O yüzden videoyu çok uzatmayalım. Bu kadar yeterli. Zaten 10 dakika 04 saniye olmuş ama benim zaten YouTube'da öyle reklam falan koymuyorum. Kapalı şu an şeyler. Ama yine de biz 10 dakika olarak atalım. Alışkanlık olmuş şimdi. Bağımlılık yapıyor bir yerden sonra. Eskiden hep böyle 10 dakika dolsun diye çekerdik ya. 10 dakika muhabbeti vardı. Ben zaten uzun zamandır YouTube videosu çekmiyorum biliyorsunuz. Salmıştım. Ama şimdi Knight'a başladığımızdan insanların haberi olsun diye çekeyim dedim. En azından Twitch'e biraz kitle çekeriz. Böyle uzun Knight yayınları falan yapıyoruz bazen çünkü. Mesela dün gece bir uzun gece yayını diye açtık. Onda da çok uzun yapamadık ama bundan sonra gece yayınları, Knight yayınlarımız olacak yani inşallah. Geceleri açıp. Mesela bu slot da çok güzel bir slot. Ben şimdi Kardinal'i aslında size niye göstermiştim? Tam gösteremedim de. Yani Kardinal'i zaten bilen biliyor. O işin esprisiydi. Hani oyuna geri döndük hesabı. Videonun olayı oydu aslında. Kardinal ama bu şekilde bundan atıyor. Çöpü falan fena değil yani. Sanki kurtarır gibi geldi bana ama bilemiyorum yani. Şimdi bir de ben varım demiş. Slot dolu hocam yazıyoruz mesela. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar slot dolu hocam yazdık mesela. Adam şimdi slotu bize salacak. Bu Knight kitlesi genelde çok anlayışlıdır. Slot dolu olduğu zaman hiçbir şekilde gelip KS atmazlar. Mesela şimdi adama yazdık. Slot dolu hoca yazdık mesela. <clears throat> Ya bu arada oyunda farm yapılmıyor, kurtarmıyor falan diyenler yalan söylüyor. Her türlü farm yapılıyor arkadaşlar. Kurtarıyor da ama nasıl yapacağınızı bileceksiniz sadece. Yani nasıl yapacağınızı bilmek çok önemli bir şey. Neyi nasıl yapacağını bilmek. Yani ya MP recovery ile kasacaksın. İşte okçu oynuyorsan ona göre şey yapacaksın.
Efendime söyleyeyim. Anlatabildim mi? Yani belirli slotları var her karakterin. Ya MP recovery ile kasacaksın. İşte okçu mesela çoğu slotu dönebiliyor. Treant'lar falan güzel. Kardinal'de bile kar bırakır yani okçuda. Ben öyle söyleyeyim. Şimdi mesela çöplere bakalım, çıkan çöpler kaç para ediyor. Ağaçtan Monster Stone atıyor mesela. Yani o şekilde yolunuzu bulursunuz. Farm yapılıyor. Size biraz farm videosu çekeyim istiyorsanız. Bak bir M gelmiş buradan mesela. Buz kastık 4 tane. Toz kastık. Yani eskisi kadar yapamıyorsunuz çünkü pot çok pahalı. Potla yapılan bir şey yaparsanız hakikaten yaptığınız farmın bir anlamı olmuyor. Ama böyle basit yaratıklar Treant'mış, Kardinal'miş, işte Goblin'miş. Onlar her türlü kurtarıyor. Onlarla takılabilirsiniz. Yani bu da bu şekilde bir sistem. <clears throat> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki YouTube videomuzda görüşürüz. Twitch üzerinden canlı yayınlarımız devam ediyor. İzlemek isteyenler akşamları gelebilir. Genelde akşamları açıyoruz. Gündüz de açıyoruz, akşam da açıyoruz. Her zaman açıyoruz yani. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Beğenmediyseniz de like atmayabilirsiniz. Yani size kalmış bir şey. Teşekkür ediyorum izleyen herkese. Yorum atarsanız sevinirim. Hadi bay bay. Allah'a emanet kardeş. Görüşürüz.